Konu asal çarpanlara ayırma, sayfa 45, test 10, soru 7. A ve B pozitif doğal sayılardır. 540 çarpı A kare eşittir B küp eşitliğini sağlayan en küçük B sayısı kaçtır? Bu tip sorularda önce verilmiş olan 540 sayısını asal çarpanlarına ayırıyoruz. 540 sayısını asal çarpanlarına ayırdığımızda 3'ün 3. kuvveti çarpı 2'nin karesi çarpı nedir arkadaşlar? 5 üzeri 1'dir. İfadede yerine yazdığımızda 3'ün 3. kuvveti çarpı 2'nin karesi çarpı 5'in 1. kuvveti çarpı a kare eşittir b'nin küpü. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için b sayısının kuvveti 3 olduğundan dolayı buradaki sayıların da kuvvetlerini neye taşımamız lazım? 3'ün kuvveti şeklinde yazmamız lazım. 3'ün 3. kuvveti elimizde var. Aynı şekilde bunun 2'nin 3. kuvveti, bu da 5'in 3. kuvveti olması gerekiyor. Bu durumda aslında elimizde eksik olan sayıları neyin içine yazmamız lazım? A sayısının içinde yazmamız lazım. Yani A sayısı dediğimiz A sayısı 2'nin karesi çarpı 5 şeklinde yazdığımızda A'nın karesi ifadesi 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 4 çarpı 5'in karesine eşittir. Verilmiş olan eşitlikte yerine yazarak 3'ün 3. kuvveti 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1, a kare gördüğümüz yere 2 üzeri 4 çarpı 5'in karesi eşittir. Ne diyoruz arkadaşlar? B küp. Tabanları aynı olan ifadeleri topladığımızda yani 3'ün 3. kuvveti çarpı 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 4'ü 3 kuvveti şeklinde 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 5'in 3. kuvveti eşittir B küpe eşittir diyoruz. Bu durumda kuvvetlerin hepsini eşitlediğimizde aslında B sayısı dediğimiz neye eşittir? Tabanların çarpımına eşittir. Yani 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5'ten B sayısı dediğimiz kaça eşit olur arkadaşlar? En küçük 60'a eşit olur. Doğru yanıt E seçeneğidir.